Of, biraz Wenda sevmece oyunu oynayayım. Gel, gel kızım, seveyim seni. Like yaptı. Yeah. Hemen gideyim. Hihihi. Ne yapıyorsun lan? Gel seveyim biraz. Gel. Gel bana lan, kaç. Topuk abi, topuk topuk, kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Lan kaç. Lan, lan düştüm. Yardım edin, adam kaçırıyorlar. Lan lan. Yardım edin lan. Hadi kaçayım ben. Hadi görüşürüz. Ulan şerefsiz. Senin ağzını edeceğim oğlum. Yeah. Bu ne lan? Allah kahretmesin. Yeter lan. Yeter. Aa, Allah belanı vermesin lan. Oyunun da ağzına tüküreyim. Aa, yeter. Yeter lan, ateşe vereceğim. Bıktım. Aa, yanıyor.